Rivayete göre Osmanlı ordusu bir savaştayken düşman askerleriyle karşı karşıya gelir. Osmanlı askerlerinden biri elinde silahı veya kalkanı olmadığı için düşmanla savaşmakta zorlanır. Ancak kaçmayı da düşünmez. O anda çevresine bakınır ve yerde bulduğu hayvan pisliğini alarak eline sürer. Ardından üzerine sürdüğü bu pisliği düşmana göstererek "Bizim Osmanlı askeri eline ne geçerse onunla savaşır" diyerek düşmana saldırır. Bu sıra dışı hareket karşısında düşman askerleri büyük bir şaşkınlığa uğrar ve Osmanlı askerinin çılgın cesaretine hayret ederek paniğe kapılır. Sonunda düşmanlar geri çekilir ve Osmanlı askerleri zafer kazanır. Bu olaydan sonra bu kahraman askere Boklu Gazi lakabı verilir. Bu hikaye gerçek bir tarihsel olay mı yoksa halk arasında uydurulmuş bir mizahi anlatı mı olduğu tam bilinmemekle birlikte Osmanlı askerleriyle ilgili halk arasında dolaşan eğlenceli ve öğretici hikayelerden biri olarak günümüze kadar gelmiştir.